Kaç öğrencimiz var şu an? Evet.
Ben bilmiyorum hocam.
Tayfur Hocam, Muhammed Hocam siz mi bilmiyorsunuz hiç?
Evet, evet hocam.
Elifba'yı hiç bilmiyorsunuz.
Ben de
Tamam. Medineli bilmiyor. Hiç bilmiyor Elifba'yı. Yani Kur'an okumayı bilmeyen arkadaşlar mı bu arkadaşlar? Yani Eslem mesela hiç Elifba'yı hiç mi bilmiyorsunuz yoksa Osmanlıca kısmını mı bilmiyorsunuz?
Hocam şöyle, ilk önce Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Kur'an Elifba'sını
Kur'an elifbasını biliyorum.
Aleykümselam.
Kur'an harflerini, rakamlarını da biliyorum. Arapça da öğreniyorum. Onda problem yok. Sadece Osmanlıca alfabesini hiç bilmiyorum. Hani ilk defa göreceğim Allah'ın izniyle.
Hı, tamam inşallah tamam. Yani Kur'an harf buyurun.
Hocam bir de rica etsem ödevi mesela yayında söyledikten sonra bir de gruba da yazabilir misiniz acaba ödev olduğunu?
Hı hı. Gruba da sesli mesaj attım ama dün sesli olarak da gönderdim gruba ama öyle değil mi
Ödev.
Gönderdik hocam.
Tayyip Hocam?
Hocam gönderdik. Grup bildirimlerinizi açarsanız hocam görürsünüz oradan da.
Tamam. Tamam. Şimdi aramızda Kur'an elifbasını hiç bilmeyen, yani önce Kur'an merkezli konuşalım. Kur'an elifbasını hiç bilmeyen var mı? Muhammed Bey siz Kur'an elifbasını da bilmiyorsunuz, doğru mu?
Hayır hocam, onu biliyorum. Kur'an-ı Kerim okuyorum. Arapça biraz şey yapıyorum.
Heh, tamam.
Osmanlıca olarak bilmiyorum.
Tamam. Tamam. O zaman Osmanlı Türkçesi ile Kur'an-ı Kerim çok farklı değil. Onu ifade edeyim. Biraz sonra o noktadan başlayalım inşallah. Oradan başlayalım birazdan. Tamam.
Teşekkür ederim.
Yani dolayısıyla burada Kur'an-ı Kerim'deki harfleri bilmeyen hiçbir arkadaşımız yok. Doğru mu? Eğer var ise söylesin, ona göre şey yapalım, işleyelim dersi. Şimdi aramızda Arap Dili ve Edebiyatı veya İlahiyat Fakültesi okuyan arkadaşlarımız vardır mutlaka. Kur'an-ı Kerim'de yahut Arap elifbasında kaç harf var idi? Toplam. Yazınız lütfen. Evet, 28 demiş birisi. 28 mi 29 mu?
29 hocam.
Evet, bir. Şimdi net konuşalım. Evet. 28 hala 2 tane 28 geldi. 3 tane 29 geldi. Şimdi 28'ler var, 29'lar var. Lam elif sayılmıyor demiş Serpil Hanım. Lam elifle 29 demiş Ömer Mert. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi biz lam elifi de harf sayıyoruz. Dolayısıyla Arap elifbasında 29 harf olduğunu düşünüyoruz. 29 harfin üzerine Osmanlı elifbasında 5 harf daha ekleniyor. Şu 5 harf. Bu 5 harf gördüğünüz üzere C harfinin altına, C'nin altına 3 nokta koyarak Ç'yi oluşturuyoruz. B harfinin altına 3 nokta koyarak P'yi, keskin Z harfinin üzerine 3 nokta koyarak J'yi, Kef harfinin üzerine 3 nokta koyarak nazal N'yi, Kef harfinin üzerine 2 çizgi çekerek Gef harfini oluşturuyoruz. Dolayısıyla Osmanlı elifbasında Arap elifbasından farklı olarak 34 harf bulunmakta. Kur'an-ı Kerim'de 29 harf bulunduğunu düşündük. 29 artı 5, 34 harf bulunmakta. Tekrar edelim. C harfinin üzerine, C harfinin nokta koyduğumuz yerine 3 tane nokta koyuyoruz. Bu 3 nokta 1, 2, 3. Şöyle görürseniz 3 nokta. Bu 3 noktayı ben kalemimle birleştiriyorum. El yazısında bunu 3 nokta birleşiktir sevgili arkadaşlar. Tıpkı P'nin altındaki 3 nokta gibi. Ama matbu hatta, yani matbaa yazısında ise bu 3 nokta birleşik değildir. Ayrı ayrı konulur. Gerek Ç harfinin noktaları, gerek P harfinin noktaları, gerekse Ş harfinin noktaları, gerekse peltek S harfinin 3 noktaları el yazısında kolaylık olması münasebetiyle, kolaylık olması gerekçesiyle birleştirilir. Az önce ifade ettiğim üzere matbu hatta ise bunlar ayrı yazılır. Tıpkı şuradaki J'nin 3 noktası gibi, şurada nazal nunun 3 noktası gibi. Yani J'nin 3 noktasını ayrı yazdık. 3 nokta. P'nin 3 noktasını da birleşik yazdık. Yine aynı şey 3 nokta. Ç'nin 3 noktasını da birleşik yazdık. Nazal nunun 3 noktasını ayrı yazmışız ve Gef harfimiz de burada. Dolayısıyla bu başlıktan da öğreneceğimiz üzere, geçen hafta da ödev verdiğimiz üzere, şimdi bu başlığın içerisinde tekrar hem ödevi konuşuyorum hem de bu başlığı tekrar anlatmış oluyorum. Bu başlık Kur'an-ı Kerim'den Osmanlı Türkçesinin birinci farkıdır. Birinci temel farkı bu başlıktır. Farklı harfler. İkinci temel farkı ise Osmanlı Türkçesinin Kur'an-ı Kerim'den ikinci temel farkı ise sesli harflerdir. Size şu an şu sessiz harfleri anlatıyoruz. Bu hemen hemen Osmanlı Türkçesinin Kur'an-ı Kerim'den farklı olan kısmının %25'ini oluşturur. Kur'an-ı Kerim harflerinden farklı olan %25'lik kısmını oluşturur. Geriye kalan %75'lik kısmı ise vakti gelince anlatacağız. Sizden ricamız bu 5 harf üzerinde Cuma'ya kadar ödevinizi tamamlamanızdır. Ne yapacağım hocam? Böyle bir defter tutuyorum. Deftere bu maddeler diyorum, şu harfler diyorum, şu 5 harf Kur'an-ı Kerim'de yoktur diyorum. Bunu 5 defa yazıyorum. Ç, P, J, nazal nun, bir diğer ismi Kâf-ı Türkiye, bir diğer ismi nazal N bu harfin, bir diğer ismi geniz N'si ve G harfi. Bu 5 harf diyorum Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Yani Arapçada yoktur dolayısıyla. Arapçada olmayan harfler. Bunu yazdıktan sonra size geçen hafta da attığım link üzerinden kubbe altı lugatinden mutlaka lugat okuyoruz arkadaşlar. Mutlaka lugat üzerinden çalışma yapıyoruz. Cemil Meriç'in de ifade ettiği üzere kamus yani lugat yani sözlük namustur. Geçen hafta ne demiştik Mehmet Akif Ersoy'dan? Lisanın olmalıdır bir vakarı millisi, o olmadıkça müyesser değil tealisi. Yanındaki işte Fransızca konuşmak arzusunda olan kişi Üstad Mehmet Akif Ersoy'a baskı yapıyordu. Ne diyordu? Sen zihniyet kelimesini kullanma. Zihniyet kelimesine zihin yerine, zihin ve zihniyet kelimesi yerine mental ve mantalite kelimelerini kullan diyordu. Sen yoksa muhafazakar mısın? Nedir bu Osmanlı Türkçesi kelimeler, sürekli bunda ısrar ediyorsun diye Üstad Mehmet Akif Ersoy'a böyle bir baskıya içerisine alıyordu. Üstadın cevabı neydi? Evet, muhafazakarım. Bilir misin bu moda teammüm etmeye başlarsa ne olur? Yani İngilizce kelimeleri, Fransızca kelimeleri alıp Türkçenin içerisinde kullanmak modası umumileşmeye başlarsa, yaygınlaşmaya başlarsa ne olur? Cevap geliyor şiirde. İler tutar yanı kalmaz, lisanımız bozulur. Neticede ne olur? Dilimiz bozulur. Bugün ne maskara olmuşsa milletin kılığı, lisan da öyle olur.
Bugün milletin kılığı, kıyafeti, giyimi, kuşamı nasıl tıpkı bir batılıdan ayırt edilemiyorsa, dil de Allah korusun maazallah bir Latin dilinden, bir İngilizceden, bir Fransızcadan ayırt edilemez bir hale gelir diyor. Bunu ne zaman söylüyor Üstad Mehmet Akif Ersoy? 1910'larda, 1920'lerde bunu söylüyor. 2020'lere geldik. 100 senede dilimiz ne hale geldi? Burası hepimizin takdirinde, daha doğrusu hepinizin takdirinde sevgili öğrencilerimiz. Dolayısıyla işte şu harfler Ç harfi, P harfi, J, nazal nun ve G harfinin Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan harfleri olduğunu ifade ettik. Hocam nereden geldin? Bir konu açtın, sürekli üstüne de şiirler okudun, anlayamadık. Lugat kullanmak üzerinde duruyorum sevgili arkadaşlar. Sevgili öğrencilerimiz, lugat mutlaka kullanacağız. Yani oraya da hemen yine linki paylaştım, lugatim.com'u. Bunu indirebilirsiniz. Benim telefonumda da bu lugat yüklü. Lugatın özelliği ne hocam? Lugatın özelliği şu. Şurada yazıyor kubbe altı lugati. Şöyle kameraya tutayım. Şurada kubbe altı lugati yazıyor. Şu altta şu parmağımı koyduğum yerde kubbe altı lugati basıyorum. Hemen girdi lugat, kubbe altı lugati diye hemen geldi. Dolayısıyla buraya kelimeyi yazdığım zaman kelimenin Arap harfli dizilişini de, yani Osmanlı harfleriyle nasıl yazıldığını da bize veriyor. O anlamda bu lugat diğer lugatlerden bir adım öne çıkıyor sevgili arkadaşlar. Nasıl hocam? Kelimenin ne yazacağım ben? İşte orada bir arkadaşımızın ismi Serpil. Serpil ismini yazacağım. Serpil ismini buraya yazdığım zaman onun Osmanlı harfli yazılışını da bana verdiği için bu lugat o anlamda önemli. Ya da işte Kübra kelimesini oraya yazdığım zaman bana Osmanlı harfleriyle, Kur'an harfleriyle yazılışını da veriyor. Dolayısıyla bu anlamda bu lugat bizim için önemli. Peki ödevimde ne yapmam gerekiyor? Ç harfi Kur'an-ı Kerim'de yok dedim. Ç harfiyle bir kelime buluyorum. Şimdi Arapçada yok dedik bu kelime, bu harf. Dolayısıyla Ç harfiyle bir kelime düşünüyorum ve bunu lugate yazıyorum. Ben geçen hafta mesela benim bulduğum kelime neydi? Çiçek idi. Ve bu kelimenin Arapça olup olmadığını da lugat vasıtasıyla kavramış oluyorum. Ben çiçek kelimesini bulmuştum. Şimdi lütfen diğer arkadaşlarımız da bu lugatim uygulaması üzerinden herkes Ç harfiyle bir kelime bulsun ve hangi dilde olduğunu lütfen ifade etsin. Bakın Ç harfinin başta, ortada, sonda olması önemli değil. Ç harfi Kur'an-ı Kerim'de olmadığı gibi Arapça kökenli hiçbir harfte de, hiçbir kelimede de bulunmaz. Dolayısıyla bakalım Ç harfiyle yazılan kelimeler hangi dildeymiş? Hocam ne anlamı var, ne gereği var bu harfin Türkçe'de olup da Arapçada olmamasının ne anlamı var? Niye bunun üzerinde ısrarla duruyorsun? Cevap altın kural arkadaşlar. Altın kural, Osmanlı Türkçesi öğrenimindeki altın kuralı kesinlikle unutmuyoruz. Beşi birlik gibi tabiri caizse boynumuzda taşıyoruz. Ne hocam altın kural? Altın kural şu: Osmanlı Türkçesi içerisinde Arapça kelimeler kendi kurallarına göre yazılır ve kesinlikle değiştirilmez. Yani Muhammed kelimesi nasıl Kur'an'da yazılıyorsa öyle yazılır ve Osmanlı Türkçesinin içerisine geldiği zaman değiştirilme şansı yoktur. Bir kelime Farsça'da nasıl yazılıyorsa öyle yazılır. Geldiği zaman değiştirilmez. Altın kural budur. Ve diğer dildeki kelimeler ise Arapça ve Farsçanın haricindeki diğer kelimeler ise sevgili arkadaşlar Türkçe kurallara göre yazılır. Bunu anlatmak için, bunu ifade etmek için geçen hafta ne demiştik sevgili arkadaşlar? Muhammed kelimesini dikkat ederseniz yazmıştık. Evet, şurada Muhammed kelimesini yazmıştık. Normalde Osmanlı Türkçesi kurallara göre yazsaydık Muhammed kelimesini yazarken böyle yazacaktık Türkçe kurallara göre. Halbuki kelime Arapça kökenli olduğu için Muhammed kelimesinin yazılışını ne yapmıyoruz Tayfur Hocam? Bozmuyoruz. Burası anlaşılıyor mu Tayfur Hocam?
Evet hocam, gayet iyi anlaşılıyor.
Tamam. Lütfen anlaşılmayan yerleri soralım arkadaşlar. Sizden ricam bu. Ve altın kuralı kesinlikle unutmuyoruz. Yani olaya yaklaşırken bu şekilde yaklaşacağız. Tabiri caizse Osmanlı Türkçesi bir otoban. Uluslararası bir yol tabiri caizse. Bu yol üç ana şerite ayrılmış. Bu üç ana şeritin birisi Türkçe, birisi Farsça, birisi Arapça. Arapça kelimeler bir şeritten ilerliyor. Farsça kelimeler bir şeritten ilerliyor. Türkçe kelimeler de farklı bir şeritten ilerliyor. Dolayısıyla biz bu üç aracı da Üç kelime grubunu da hepsi aynı şeritten ilerlesin şeklinde düşünür isek, hepsini orta şerite toparlamaya çalışırsak mutlaka büyük bir zincirleme kaza oluşuyor. Öğrencilerimizin Osmanlı Türkçesini anlayamaması, kavrayamamasının altında da aslen bu yatıyor. Arapça bildiği için Osmanlı Türkçesini Arapça gibi düşünüyor ve ona göre yazıyor. Halbuki öyle değil. Farsça biliyor belki, Osmanlı Türkçesini Farsçaya göre yorumluyor ama öyle değil. Dolayısıyla tekrar edelim altın kuralı. Arapça kelimeler kendi dilindeki Kur'an-ı Kerim'deki kurallara göre, Farsça kelimeler Farsça kurallara göre, Türkçe kelimeler de Osmanlı Türkçesinde Türkçe kurallara göre yazılır, imla edilir, tahrir edilir dedik. Hepsi aynı kapıya varıyor. Tamam. Şimdi Ç harfinden başladık. Arkadaşlarımız buraya göndermiş. Demiş ki çaça kelimesi, çaça bir balık türü müymüş? Selminaz. Kim yazmış çaçayı? Çaçaron, İtalyanca demiş Arife Hanım. Evet, çaçaron. Buradan yavaş yavaş başlayalım. Çene Farsça. Evet, güzel. Çabuk Farsça. Çap Ermenice. Görüyor musunuz? Evet, çap Ermenice. Çengel Farsça. Çaça Yunanca. Çaça bir balık türü müymüş? Onu yazınız lütfen. Çene demiş. Çadır. Eski Türkçe yazıyor. Evet, güzel. Eski Türkçe demek Türkçe demek. Çadur şeklinde, çador şeklinde de İranlılar bu kelimeyi Farslar bizden almışlar, kullanıyorlar çadır kelimesini. Çataron İtalyanca demiş. Çan demiş. Eski Türkçe demiş. Güzel. Çakmak eski Türkçe. Çağ Moğolca çağ kelimesinden vakit, zaman, mevsim anlamında Moğolcadan Türkçe'ye gelmiş. Çanak Türkçe demiş. Çebiç. Çebiç Farsça veya Farsçaya geçmiş demiş. Çarp Ermenice, çapa İtalyanca demiş. Güzel. Çorba Farsça, aslı şurbadır arkadaşlar. Çorbanın Ş harfiyle. Evet. Oh, evet. İlginç bir anlamı varmış. Evet. Çelenk kelimesi Roman ve Yunan Bizanslarda ödül olarak verilen, gittikçe yaygınlaşarak Hristiyanlarca bayramlarda kullanılan defne dalı veya çiçekten yapılmış halka biçiminde baş süsü demiş çelenk. Farsçamış. Evet. Çadır Farsça, kadın dış kıyafet olarak da geçiyor hocam. Teşekkür ederim Medineli. Evet. Çırak Farsça. Evet. Kireç Farsça. Evet. Arkadaşlar bu lügatı lütfen hepiniz bakın. Sadece Arife gönderiyor. Birkaç arkadaşımız gönderiyor. Ç harfiyle kubbe altı lügatinden kelime bulmanızı sizden rica ediyorum. İlla ki en başta olmak zorunda değil. Harf en başta olmak zorunda değil. Örneğin bıçkı, değil mi? Bıçkı, bağda vesaire, bağda, bahçede kullandığımız bıçkı kelimesi. Biçmekten bıçkı. Başka bıçak kelimesi. İçinde Ç var. Dolayısıyla bu kelime ne olamaz? Hocam Arapça olamaz. İçinde Ç var. İşte Osmanlı Türkçesinin içerisinde de ne var? Ç var. Dolayısıyla kelime ne olamaz? Arapça olamaz. Ç harfinden sonraki harfimiz P harfi. P harfi. Şimdi P harfi de Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan bir harf. Dolayısıyla Arapçada bulunmayan bir harf. P harfi ile örnekler bulmaya çalışalım. Mesela ben ne demiştim geçen hafta? Papatya demiştim. Papatya benim kelimemdi. Pederi hemen gönderdi bir arkadaşımız. Polisi gönderdi Yüce Nur. Evet, panda İngilizceymiş bakın. Evet, Nepal dilindeymiş aslen panda kelimesi. Bakın. Nepal dilinden İngilizceye geçmiş panda. Evet. Polisi göndermiş. Pabent, paybent. Farsça diye karşısına yaz Medineli. Pabuç Farsça. Pa ayak demek. Pabuç nasıl ayak örtüsü mü demekmiş? Bir ona bir bak. Ketçap İngilizce, içinde Ç var diye. Pare Farsça, paça Farsça, evet. Peynir Farsça mıymış? Peynir, evet. Pırasa Yunancaymış. Çok önemli bakın. Pırasa. Pırasa Yunancaymış. Başka ne dedik? Paça demiş yine. Pelesenk Farsça. Evet. Perde Farsça. Pasaj Fransızca. Patik. Yunanca mıymış patik? Evet. Görüyor musunuz? Porsuk kelimesi Borsmuk'tan porsuk olmuş Oğuzca bir kelimeymiş. Evet. Başka patates. Eski Türkçe miymiş patates? Hülya Hocam Kubbealtı lügatine bakıyorsunuz değil mi? Pabuç, ayakkabı. Pabuçun lügatteki halini gönderir misin Arife? Lügatten kopyala yapıştır bakalım nasılmış. Pa ayak demek, buç kısmı nasılmış? Kapı içinde P olduğu için Türkçe. Pençe Farsça dedik. Pak temiz anlamında Farsça. Paçal Farsçaymış. Paçal ne anlama geliyor acaba? Bilmiyorum. Pirinç, birinç Farsça. Palamut Yunanca. Bütün balık isimleri, birçok balık ismi Yunanca. Parya Portekizce'den Fransızca'ya geçmiş. Evet, Üstad Mehmet Akif Ersoy'un da Sakarya türküsünde kullanmış olduğu kelime. Evet. Program Fransızca, peri Farsça, pagan, paganın hangi köken olduğu yazmıyor. Evet. Paçavra Yunanca, peyniri söyledik. Panayır Yunancaymış. Baha veyahut paha Farsça. Pile demiş, Farsça demiş. Pelin demiş. Bakın pelin. Normalde pelin sözcüğünü biz çoluğumuza çocuğumuza isim olarak veriyoruz. Pelin Bulgarcaymış. İlginç. Pelin kelimesinin lügatteki halini gönderebilir misin Ömer Mert lütfen?
Pas İngilizce, hangi pas acaba? Pas geçmek anlamında mı? Evet. Pizza İtalyanca demiş. Pakbaz Farsça, pala demiş. Evet. Propaganda Latince. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. Pide de Yunancaymış. Çok güzel. Dolayısıyla bakın. Evet. Pa, ayak ve puş örten kelimeleriyle ayak örten demekmiş. Pabuç. Pabuşmuş aslı. Güzel. Teşekkür ederim Arife. Evet. Dolayısıyla bakın hem P harfinde gördüğümüz üzere hem de Ç harfinde gördüğümüz üzere P ve Ç harfindeki kelimeler Arapça değil. İçinde P harfi ve Ç harfi bulunduran kelimeler Arapça değil. Gelelim J harfine. Bir kelimenin neresinde J harfi bulunursa bulunsun bu kelime nedir? Arapçada yoktur J harfi. Aslında Türkçe'de de J harfi yok. Dolayısıyla bakalım J harfindeki kelimeler hangi dilde çıkacak? Bir bakalım. Evet, Jale Farsçaymış. Anlamlarını da yazınız lütfen Yüce Nur. Ne anlama geliyormuş? Jaje Farsça demiş. Evet. Gereksiz, anlamsız söz herze demiş. Evet. Jaje. Jeton Fransızca demiş Zeynep. Evet. Dolayısıyla bunlar işte bu beş harf Kur'an-ı Kerim'den farklı olarak Osmanlı Türkçesinde bulunan harfler. Muhammed Hocam anlaşılıyor mu? Geçen hafta derse gelmeyen arkadaşlarımız. Mevzu anlaşılıyor mu acaba?
Evet hocam, Allah razı olsun.
Tamam, tamam. Jilet İngilizce demişiz. Jale demişiz. Psikoloji demiş. Jant demiş. Fransızca demiş. Jaguar Fransızca demiş. Jile Fransızca demiş. Jile ne demekmiş Selvinaz? Jön. Evet. Jön de Fransızca mıymış? Evet. Dejenerasyon Fransızca. Bakın. Mesela dejenerasyon, degeneration. Bakın Fransızcadan Türkçe'ye gelmiş, yerleşmiş. Maalesef dilimizin hali. Jajan Fransızca. Jest Fransızca. Görüyor musunuz? Fransızca sözcüklerin nasıl Türkçeyi istila ettiğini maalesef halimizin hali pürmelalimiz yani. Evet. Julie de Farsça demiş. Evet. Jüpiter Fransızca demiş. Evet. Rouge J olduğu için teşekkür ederiz Hülya Hocam. Fransızca. Evet. Dolayısıyla J harfi de sevgili arkadaşlar Arap elifbasında yok. Geldik Nazal Nun'a. Nazal Nun şu 3 harf, 3 noktalı harf. Kef harfinin üstüne 3 nokta koyduğumuz zaman nazal nun. Geniz N'si. Nazal Nun'un bir diğer ismi geniz N'si. Bir diğer ismi Nazal ne? Bir diğer ismi Kafi Nuni. Dört tane ismi. Şimdi benim bildiğim dört tane şimdilik söyleyebileceğim. Kafi Nuni, Nazal ne? Nazal Nun, Geniz N'si. Bu dört harf de, dört isim de, özür dilerim, dört isim de aynı harfi tanımlamak için kullandığımız bir ifade. Hocam nedir nazal nun? Nazal nun sevgili arkadaşlar, genizden gelen nazal N sesidir. Sana, bana, ona gibi, deniz, beniz, tanrı gibi sözcükler Türklere has, Türklerin genetiğine ait bir sestir sevgili arkadaşlar. O kişi dedi ki, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, anla dedi. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla dedi. İşte.